Merhaba, ben Temur Altunhan. Bu hafta markajdayım. Gerçekten fena topçu değildik yani, iyiydik. Pavyonda mahsur kalıp gelin alan diyen de olmuştur.
Abi nasılsın öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz Ankara'ya.
Hoş bulduk. Vallahi abi senin gibi bir CM efsanesiyle tanışmak yani bizim için çok heyecan verici ya. Abi sen şimdiden direkt CM'den gireyim, menajerlik oyunundan.
Evet.
Yani sen orada çok büyük bir efsaneydin. Orada ama bir defans oyuncusu olduğun gibi bir şey yazıyor ama aslında...
O şundan kaynaklanıyor. Ben şimdi Yalova Spor'dayken 2 numara giyiyordum. Hazırlık maçlarından önce formalar yere atılır. Gelir yerden çekersin, formayı giyersin, çıkar oynarsın. Çok önemli değildir. İşte ben ilk maç çektim, 2 gol attım maçta. Ertesi maç yine yerde formalar, yine çektim, yine 2 geldi, yine gol attım. Ondan sonra o sezon sürekli 2 giymeye başladım.
Peki hiç savunma oynadın mı abi o sırada?
Yok, hep santrfor oynadım.
Hep santrafor.
Hep santrfor oynadım. Sadece Yalova'da forma numarası 2 idi.
Ya senin mesela santrafor kariyerinde aslında fena değil. Yani her 3 maçta bir gol atma gibi bir ortalama var.
Yani çok iyi golcü değildim. İyi santrfordum ama çok iyi golcü değildim. Ama o da şundan kaynaklanıyordu. Çok fazla koşuyordum. Sürekli pres yapardım. Çok fazla yıpratırdım. Artık gol vuruşu yapacak mecalimiz kalmazdı. Gol vuruşumuz kötüydü ama iyi bir santrfordum. Kötü değildim.
Ya abi peki en iyi özelliğin sence neydi? Yani çok çalışkanlığın mı?
Şimdi çok çalışkanlığım değil yani ikiye ayırabilirim aslında profili. Ama sakatlıktan sonra biraz da ağırlaştık tabii ki. Bu sefer daha duvar oluyorsun. Daha bilerek oynuyorsun.
Kaç yaşında oldu abi sakatlık?
Sakatlık kaç yaşında oldu? 2003 ya da 4'tü herhalde. 23-24 yaşında.
Aslında evet yani bayağı da erken olmuş. Yani çünkü baktığında abi aslında tam menajerlik oyunun en hani o zirve olarak gösterildiği.
Evet. Aynen. Yani Yalova'dan sonraki sene oldu. Yalova'dan ilk sezon Yalova'da geçti. Sonra öbür sezonun yarısında Yalova'dan ayrıldım. Kırşehir'deyken sakatlandım. Kırşehir'de 3. hafta sakatlandım.
Ya mesela bir şey tam o dönem mesela senin bitiricilik 20 olarak gözüküyor. Şimdi sen dedin ya o dönem daha hızlı bir oyuncuydun. Ama bitiriciliğim çok iyi değil dedin. Evet. Sakatlık olmasaydı, devam ediyor olsaydın oraya yakın bir şey olur muydu?
20 olmazdı.
20 olmaz mıydı?
<laughs> 20 olmazdı. 20 yani işte 17, 18 olurdu herhalde ki.
19 mu? <laughs>
Daha iyi, daha sağlam sözleşmeler yapmak istiyordum. Kuyruğu biraz dik tuttuk aslında. O anlaşmaları yapsaydık Süper Lig kariyerimizde olurdu. Güzel de olurdu. Keşke olsaydı.
Ya şimdi bu kadar futbol konuşmuşken bari şeyi sorayım ya. Yani günlük mesela senin rutinin şu an nasıl abi?
Rutinim, ben şimdi Ankara Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün bir personeliyim. Burası bizim spor salonumuz. Ümitköy Spor Kompleksi burası da. Ben burada fitness antrenörlüğü yapıyorum. İşte sabah 9'da mesaimiz başlıyor. Akşam 5'e kadar buradayız.
Fitness'ta arkadaşlara, üyelere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Top oynayamıyorum. Sağlığım müsaade etmiyor.
Artık diz.
Dizim kötü.
Ya tabii abi o bir kere o herhalde şey alınca o zehri.
Bir de şey, şimdi mesela böyle bir yerden geçerken bir çim kokusu falan alırsan o seni acayip tetikliyor. Bir de koku hafızayı çok tetikleyen bir unsur. Hemen alıyor seni bir maziye götürüyor yani.
Abi o zaman istersen madem çim kokusu dedim, biraz şöyle bir dışarı çıkalım.
Tamam, dışarı çıkalım.
Biraz şöyle bir bakalım.
Biraz da yürüyerek falan gidelim.
Belki orada bir çim kokusunda biraz yine geçmişi konuşuruz.
Tamam, öyle yapalım. Tamam, hadi gidelim.
Tamamdır abi. Abi sana şeyi sormak istiyorum. Yani şimdi böyle sen günlük rutinini anlatınca merak ettim. Ya futbolculuktan baktığında aslında normal 9-5 bir memur işine geçiş.
Evet.
Yani bu böyle
Hiçbir futbolcunun kariyer planlamasında olmayan şeydir yani.
bir de nasıl hissettirdi abi sana bu?
Yani kötü hissettirdi.
Yani nasıl şey?
Gerçekten kötü hissettirdi. Nasıl söyleyeyim? Futbol oynarken daha önemli, daha ciddi bir iş yaptığını düşünüyorsun. İşte bulunduğun şehir seni tanıyor, insanlar tanıyor. İnsanların sana bakışı farklı, kazandığın para farklı. Ondan sonra işte böyle bir <laughs> kariyere devam etmek gerçekten zor oluyor. Bocalıyorsun, kendine kızıyorsun, canın sıkılıyor, benim burada ne işim var diyorsun. Şükrediyorsun. Ya diyorsun ki gene Allah'tan burası var. <laughs> Burası olmasa ne yapacaktık? Çünkü çok iyi biliyorum. Futboldan başka bir şey yapamıyor futbolcu. Ya iyi kazanacak, işte kazandığını gayrimenkule falan yatıracak, işte oradan bir kira geliri olacak ki geçinsin. Ne arkadaşlarım var ki çok iyi topçuydular ama şimdi işleri yok, güçleri yok. Türkiye'de hocalık yapmak, antrenörlük yapmak da çok zor. Gene şimdi burada çok mutluyum. Keyfim yerinde. Aksaray maçıydı. Kırşehir'le deplasmandaydık. Döneceğim sırada işte bir ses duydum. Çatır çutur diye. Yani böyle pet şişeyi sıkarsın öyle bir ses çıkar ya. Sonra yere yığıldım ve anladım hani çapraz bağlarım koptuğunu. O an işte dünya başına yıkılıyor. Çok üzülüyorsun. Çok çaresizsin. Ama ayağa kalkman gerektiğinde biliyorsun. Çünkü senin mesleğin bu. Yapacak bir şeyin yok. Dört elle sarılmak zorundasın. Biz de sarılmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Tekrar döndük. Tekrar toparladık. Gene bir iki iyi sezon geçirmeye başladık. Bu sefer bileğimiz kırıldı. İşte ondan sonra 3. liglerde bir yaş kuralı falan çıktı. Yaş mevzusu çıktı. Kontenjan falan fişman.
Belli bir yaş üstü oynayamıyor.
Öyle iyice belimizi büktüler <laughs> bizim yani. Ondan sonra da amatöre döndüm. Bir iki yıl amatör oynadım. Bıraktık ondan sonra da zaten.
Yani senin gibi bir oyuncu çok acayipti ve herkes aslında yani seni gerçekten tanıyor değil mi?
Teşekkür ederim.
Gerçekten tanıyorlar. Ya sen aslında birçok insanın hayatına dokundun. Abi insanları aslında böyle kendini şey hissediyor musun? Hayatlarına dokunduğunu farkında mısın? Bunu hissediyor.
Ya o çok güzel bir duygu. Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da hani çocuklar yazıyorlar sağ olsunlar.
Onların o güzel duygularını, senin bahsettiğin gibi duyguları duymak çok hoşuma gidiyor. Gerçek hayatta o kadar kişiye dokunamadık belki ama sanal ortamda dokunmuş olduk insanların hayatına.
Ya peki hiç o zaman o menajerlik oyununa bakabilme şeyin oldu mu CM'ye?
Ya baktım baktım ama meşakkatli bir oyun yani, tamam mı? Kafa patlatman lazım, uğraşman lazım yani. Bizim de biraz yatıp dinlenmemiz gerekiyor o dönemler. O yüzden bir iki baktım ama çok fazla oynamadım.
Peki sen ilk ne zaman duydun abi? Kendini hani böyle oyunda böyle herkes
İlk onu Yalova'da Ankara Demirspor'la oynuyoruz. Ankara Demirspor da benim altyapım. 3-1 kazandık maçı. 2 tane gol atmıştım. İyi top oynamıştım bu maçta da. İşte maç sonu soyunma odasına giderken 3-5 tane genç arkadaşın bana seslendiğini duydum. Onların yanına gittim, beni nereden tanıyorsunuz gibisinden. İşte abi biz senin hayranınız. Nasıl hayranımsınız? Abi böyle bir oyun var. İşte sen orada çok iyisin. Biz de o yüzden seni izlemeye geldik. İşte gerçekten de iyiymişsin <laughs> hakikaten falan. Oyundan öyle haberim oldu. Ondan sonra işte dediğim gibi bir iki ben de baktım. Oynamaya çalıştım ama uğraştırıcı bir oyun yani.
kendine direkt transfer ettin mi abi? Ona şey yaptın mı?
İşte direkt Yalova'yı alıyorsunuz.
Kendine <laughs> direkt Yalovalı.
<laughs> Ben oradayım zaten. Bir de transferle uğraşmayalım dedik yani. Ama çağrına da gidiyormuşuz herhalde cüzi miktara.
Evet iyi geliyordun abi.
Evet.
Sıkıntı yok yani anlaşması şu anda öyle.
Öyleymiş.
Hemen anlaşması aslında çok kolay bir insansın.
Öyle. Uyumluyumdur aslında yani.
Uyumlu. <laughs> Aslında o zaman scoutlar iyi iş yapmış diyebilir miyiz abi?
<laughs> Ya aslında yapmışlardı. Onlar bizdeki cevheri gördüler. Biz o cevheri tam ortaya çıkaramadık yani açıkçası. Gerçekten fena topçu değildik yani. İyiydik.
Ya abi o
Doğru seçimler yapabilseydik hakikaten. İşte bir Ankara Gücü işimiz vardı, Kayseri vardı, Antalya vardı. Anlaşsam mesela oralarla, gitsem, kalsam daha farklı olabilirdi.
abi şeyi soracağım şimdi yine menajerlikte mesela herkesin sana dair o kadar çok anısı var ki. Mesela bir tane anı gördüm. Son 11 dakikada oyuna girip 3 gol atıp 2-0'dan maçı almış. Ya bu o kadar çok olan bir şey ki aslında.
Yani onun anladım. Gerçekten şöyle bir şey olmuştu aslında. Bir Merzifon maçı oynamıştık Ankara Demirspor'dayken. Yedektim. 2-1 öndeydik. 70. dakikada girmiştim. 3 gol bir asist yapmıştım. Öyle bir maçım vardı yani. O maç güzel bir maçtı. Tam o menajerlikteki hatıralar gibi bir hatıra yani bu da.
Abi o zaman şeyi soracağım. Şimdi bizim jenerasyon için anlamın çok büyük. Bize yaşattığın duygular falan çok önemli ama şimdi mesela gençler şu anki yeni nesil aslında seni çok da tanımıyor. Yani mesela işte bizim Hüseyin genç.
Ben çalıyorum. Dur bakayım hanım mı? Aynen. Alo. Ha? Balkona gelin, burası soğuk ya, üşür şimdi çocuklar. Yok daha geri götürmeyiz. Babam da gelecek ya zaten. Tamam. Tamam.
Abi istersen o zaman havada biraz soğudu Ankara yazı.
Tamam gidelim bir çay içelim.
Çok güzel olur abi.
Tamam hadi geçelim.
Abi şeyi soracağım ya. CM'ye bu kadar konuşmuşken Tsigalko'yu sormadan.
Onun Türkiye versiyonu gibi işte o da bizim nereliydi o? Belaruslu muydu?
Belaruslu abi.
Belarusluydu değil mi? O da Temur'un Belarus <laughs> versiyonu gibi falan öyle. Santrfor oynamış gibi duygular oluşmuştu içimde. Hakikaten üzülmüştüm de. Hayatını da okudum onun. O da biraz böyle yokluk, zorluklar çekmiş herhalde. Sıkıntılar yaşamış. Yani tabii keşke olmasaymış ama o da şimdi gene insanların aklında yer eden birisi olabilmiş yani. Öyle ya da böyle birilerinin hayatına dokunmuş.
Bir tanışmak böyle ister miydin?
İsterdim, olabilirdi tabii ama adamın çok derdi varmış ya. Çok sıkıntılıymış adam.
Tsigalko ile seni yan yana oynatanlar bile vardı ya. Yedekli oynatan vardı.
Yani tesadüfen Yalova'yı alıp başlamadıysan sezona Temur'u keşfetmen çok zor değil mi?
Evet. Şöyle oluyor abi işte. Mesela ben kendi açıma söyleyeyim. Ben böyle manyak gibi gidiyorum. Seçtiğim liglerde mesela gidiyorum Brezilya Ligi'ne.
Hı hı.
Bütün oyuncuları scoutluyorum. Hepsini teker teker inceliyorum.
Özelliklerini karşılaştırıyorsun.
Özelliklerine bakıyorum. Tabii hepsini tek yani sadece oyuncu aramak için yani 2 günüm bile harcadığım oluyor abi.
Allah aşkına.
Tabii ciddi söylüyorum ya 2 gün.
<laughs> Ben bunu nasıl oynayayım şimdi abi?
<laughs> Abi 2 gün.
Düşünsene ya. 2 gün daha sezona başlamamışsın ya.
Tabii tabii yani 2 gün.
Daha antrenmana başlamamışsın.
Abi düşün 2 gün hiç şey yapmıyorsun. Şimdi düşünsene abi Real Madrid'de aldın. Herkes hazır abi zaten yani ne anlamı var ki?
E tabii ya, aynen herkes hazır. Tabii sıfırdan bir şey yaratmak daha keyifli yani.
Sıfırdan böyle işte bir oyuncu bulmak, genç bulmak. Bir de abi şey çok güzel oluyor. Gerçekte o mesela bir yere transfer oluyor. Diyorsun ki ben bunu buldum.
Ben bunu bir bulmuştum diyorsun değil mi?
Ben bunu buldum diyorsun.
<laughs> Ben onlardan önce bulmuştum.
İşte o. Tabii ben onlar... Abi o kadar çok öyle oyuncu var ki yani olmazdı abi.
Popüler oluyorsun. Şimdi kendine bakman lazım. Bakmadığın zaman olmuyor. Hakikaten uyuman lazım yani. Bardan sabah antrenmana gelirsen 3 gün gelirsin, 5 gün gelirsin. 10. gün patlarsın, tamam mı? Sakatlanırsın. Gitmez, olmaz yani. Güçlü olmadıktan sonra ne kadar yetenekli olursan ol şey yapmıyor, kaldırmıyor. Hele şimdi günümüz futbolu tam makineleşti. Herkes atletik. Türkiye'de okul okuyarak spor yapma imkanın yok ya.
Yok.
Çok zor yani. Ben Demirspor'da oynarken Kırıkkale'de makine mühendisliği kazandım. Bak makine <laughs> mühendisliği kazandım ben, tamam mı? Şimdi sabah antrenmandan çıkıyorum. Daha saçımı kurutmadan ne onun adı? Arabaya atlıyorum. Kırıkkale'ye gidiyorum. Derse giriyorum. 11'de çıkıyorum dersten. Ankara'ya geliyorum. Sabah kalkıyorum. Bir de antrenmana. Bak.
Çıkışını böyle slow motion detay alayım mı?
Tamam.
Onun ikisini sen beğenmedin mi senin içeceğini?
Anne bayılmıyor.
Neyini beğenmedin?
Kanka biraz aksın şöyle, ondan sonra soracağım.
Çok güzeldi. Dur açayım ben onu. Birazcık Fırat tadına baksın bak kardeşin de bunu. Ha? Beğenmemiş Fırat onu.
Oh, attı ya. Ben de atlayacağım.
Ha, sen de hasta olursun. O hasta ya, doğru söylüyorsun.
Abi sporla şu an ilgileniyor mu onlar?
Vallahi şimdi <laughs> Fırat jimnastik yapıyor şimdi.
Biri çok ilgileniyor gibi görünüyor.
Henüz futbol için erken olduğunu düşünüyorum ben. Böyle bir iki yaş daha büyüsün. Mina da işte bizim tesiste geliyor. Biraz takılıyor orada. Biraz havuza götürüyorum, yüzdürüyorum. Jimnastik yapıyorlar. Bakalım.
Oo, atkı geldi.
Evet, Fırat Beşiktaşlı.
İşte Beşiktaş. Abi sen Galatasaraylısın.
Şimdi bunun dedeleri Beşiktaşlı, annesi de Beşiktaşlı. Benim babam da Beşiktaşlı ya. Bizim evde bir rekabet vardı böyle, tatlı bir rekabet.
Ya baba, teyzelerim de Beşiktaşlı ya.
Evet, teyzelerin de Beşiktaşlı. Bizim evdeki rekabet burada da olsun istedim. O yüzden Fırat'ın Beşiktaşlı olmasına müsaade ettim. Ama kızım Galatasaraylı.
İleride bir sporcu kariyerleri, profesyonel bir sporcu kariyerleri olmasını ister misin? Yani kendi yaşadığın şeyleri düşününce.
Yani isterim ama zorlamam. Hani ben şimdi hani görebilirim biraz daha yetenekleri var mı, yapabilirler mi, olabilirler mi? Çok yetenekli de olsan, çok da iyi olsan o profesyonel spor gerçekten çok zor. Maddi anlamda bir şey kazanamaya da bilirsin çok iyi olmana rağmen. O yüzden hani okulu ön planda tutarak yapabiliyorlarsa sporu arkasından getirerek öyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Daha gençler bakalım ama koordinasyonları fena değil ya, bir şeyler olabilir. Bakacağız.
Ya ben sana şeyi sormak istiyorum. Burada bir meşhur Aspava varmış.
Ha, acıktık. Doğru, haklısınız. Buyurun gidelim Aspava'ya. Biraz döner yiyelim o zaman.
Değil mi orada?
Ankara'nın Aspava'sını da görmüş olduk.
Senin... Abi meşhur Aspava'ya geldik. Ya benim ilk deneyimim olacak Aspava. Bu arada heyecanlıyım. SSK dedin.
Pişman olmazsın herhalde ki. Ankara döneri iyidir.
SSK dedin.
Yani Ankara'da Aspavalar gece eğlenceden <laughs> sonra açık olan yerler. Yani gece geç vakitlere kadar gidip döner bulabileceğiniz yerler. Öyle uğrak yerleri oluyor tabii. İnsanların uğradığı yerler oluyor. Çorbacılarımız da iyidir bizim. Rumeli, Beykoz. Gene gece Biraz alkolden <laughs> sonra gidip çorba içebileceğiniz yerler.
Tabii önemli, önemli. Kazanıyorum diyoruz.
Yani evet lazım.
Senin mesela bir şey oldu mu? Senin gördüğün mesela isim vermek tabii ki yani isim vermeni istemiyorum ama takım arkadaşlarından falan böyle çok içip böyle gelen şey yapan.
Ya vermek istersen de verebilirsin.
Ha tabii vermek istersen de verebilirsin tabii ki de.
Ya oluyor tabii.
Hani öyle şeyler.
Yani pavyonda mahsur kalıp gelin alan diyen de olmuştur. Ama çok fazla değildi açıkçası. Uyumazsan, yemezsen, dinlenmezsen bacak seni taşımaz. Maçı oynadığın gün dinlenmen lazım. Ertesi gün git ne yapıyorsan yap. Ama o maçı oynadığın gün hakikaten o gün dinlenmen lazım. Ya o gün mesela seks yapmayacaksın, alkol almayacaksın, o gün iyi uyuyacaksın. Ama ertesi gün git ne yapıyorsan yap. Ya bak çiğ köfte de gelmiş mesela.
Bunların hepsi ikram mı oldu?
İkram, bunların hepsi ikram.
Yani abi bu kadar ikram olması gerçekten şaşırttı beni.
Abartma abartma.
Abi yok.
Patates getirdi işte.
Abi bunların hiçbiri biz İstanbul'da hiç ikram olmazdı abi.
<laughs> Ya İstanbul.
Ben bunların hiçbirini ikram alamazsın.
Evet, İstanbul çok değişik bir yer.
Belki acılı ezme.
Markaj izleyicilerine atamızın huzurundan veda ediyoruz. Kendisini de minnet ve rahmetle anmış olalım buradan. Markaja abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.